Adı Fecriye. iki bin on dokuz yılının on beşinci tayı. Doğum tarihi yedi Ocak iki bin on dokuz. Babası Özgün Han. Annesi Sada. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli altı santimetre, göğüs çevresi yüz altmış sekiz santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız üç yaşında al dişi tay olup Azat Kuşu, Yüksek Uçuş, Ferman Tay ve Kaya Yürekli isimli taylarla ana baba bir, Taykut, Altıncı His, Hızlı Ahmet, Gözyaşı Gecesi, Selkut, Akyaka, Özçevik, Yol Bulan, Özbilden ve Sanay isimli taylarla babadan kardeştir.